Hoş geldiniz. Bu videoda uzun bir aranın ardından Hot Wheels inceliyoruz. Bu ekrandaki Hot Wheels logosunu kullanmayı bayağı özlemiştim. Bayağıdır da Hot Wheels videoları çekmiyoruz çünkü genelde bu arkadaşlardan alıyoruz, Inno altmış dörtlerden. Hatta en son videom büyük ihtimalle şu ve şunu incelediğim videodur. Onu da sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. Bu videoda ise çok güzel iki tane yurt dışı model inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tanesi Hızlı ve Öfkeli serisinden Mercedes, öbürü de Porsche. Bunları neden yurt dışı diyorum? Hemen şu şekilde göstereyim. Çünkü bunlar yurt dışından kişisel olarak getirilme diyebilirim. Yani benim bir tanıdık var, o getiriyordu. Getirirken de bana da getirtmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu yurt dışından gelen araçların arkasında şöyle Çince, artık Çincedir büyük ihtimalle, böyle bir etiket oluyor. Bu yurt dışından geldiği anlamına geliyor. Tek farkı ise fiyatı. Zaten bu ben video çekerken E S ikilere falan geldi bu seri. Yaklaşık üç yüz altmış liraydı E S ikilerde. üç yüz liraya falan herhalde bulunur bu araç. Bunun fiyatı ise beş yüz lira altı yüz lira civarında. Çünkü yurt dışından gelme, araç tamamen aynı. Etiket olduğu için fiyatı beş yüz lira ama genelde kimse almıyor. Zaten ben bunları satmaya da çalıştım. Pek alan olmadı, ben de açayım bari dedim. İlk olarak bu güzelliği inceleyeceğiz. Mercedes-Benz beş yüz S E L S kasa. Gerçekten çok güzel bir S kasa bu arada. Stoplar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Öbürü ise Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S üç nokta sekiz. Motoru sanırım üç nokta sekiz. Güzel yakar bu. O zaman yavaştan araçlarımızı açalım. Hot Wheels videolarını sevdiğinizi biliyorum. Gerçekten hiç vaktim olmuyor av videosu çekmeye ama takipte kalın. Yaklaşık bir ay sonra çok güzel av videolarıyla geri dönüş yapacağım. O zaman uzatmadan açalım. Evet, açmaya Mercedes'ten başlayabiliriz. Bu arada gördüğünüz gibi arkada iki tane R L C var. Bunu zaten videosunu şuradan izleyebilirsiniz. Ee, bunlardan birini sattım. beş bin doksan dört numaralı olan, yani videosunu çektiğim aracı sattım. Öbürü zaten bin dört yüz elli altı numaralı. Biliyorsunuz bu otuz bin tane var dünyada, otuz bin limitli. bin dört yüz olanı kendime ayırdım. beş bin olanı sattım. Ee, üç bin beş yüz liraya gitti şu arkadaş. Bunun fiyatı gerçekten çok artacak. Çünkü biliyorsunuz yurt dışından araç getirmenin sınırı, yani araç derken ürün getirmenin sınırı yüz elli eurodan otuz euroya düştü. otuz euro üstüne sağlam vergi falan filan ıvır zıvır geliyor. Yani üç bin beş yüz liraya hayır olacak herhangi bir R L C gibi düşünüyorum. Şöyle Mercedes'imizi de bu şekilde açalım. Kolay kolay yurt dışı araçları açmam ama dediğim gibi bunu açasım geldi zaten. Hem araba güzel. Araba da bayağı güzel bir araba. üç yüz liraya bulsaydım alıp bunu satıp öbürünü açabilirdim ama bazen uğraşasım gelmiyor. Direkt açıyorum. Elimde var sonuçta. Turşusunu kurmayacağız ya modellerin. Evet. Alıyorum aracı. Bu gene Hızlı ve Öfkeli serisinden ama nerede görüldüğünü inanın bilmiyorum. Büyük ihtimalle böyle herhangi bir araba geçerken arkada park edili şekilde duruyordur. Çok büyük ihtimalle. Bu arada setin diğer araçları da burada. Acura, Land Rover, Porsche zaten onu açacağız. Bir tane daha Land Rover var. Pardon, bu Toyota'ydı. Şu Land Rover değil, Toyota, bu Land Rover. Yani set fena değil. Bu ve Porsche'si güzel. Ben de onları aldım. Şunu şöyle tınk. İşte Mercedes. Mafya paket. Mafya değil aslında, bu biraz daha böyle emekli adam arabası gibi de olabilir. Makam arabası da olabilir. Araç kalıplı, güzel duruyor. Gördüğünüz gibi böyle harbiden de tank gibi duruyor yani diyebilir, tank gibi duruyor diyebilirim. T otuz yedi jantları var. Gri renk ve detaya gelin. <laughs> Sol camı yarım açmışlar. Vallahi çok güzel. Bu taraf kapalı. Bak bu güzel bir detay çünkü buradan baktığımızda öbür camın açık olduğu, yani çok iyi incelemek lazım. Buradan böyle bakmak lazım. Arabanın kadranına bakar gibi. Bunu açtıktan sonra görebiliyoruz. Çok da güzel bir detay olmuş. Ama ben bunu rafta bu şekilde sergileyeceğim. Burası görünmeyecek. Bütün arabaların yönünü mü değiştirsem?
Ön taraflarında güzel farlarını, sinyallerini, Mercedes logosunu, ızgarasını ve ön güzel siyah tamponunu yapmışlar. Yan tarafında ekstra bir detay yok. Etek altı boyalı değil. Direkt gri renk yapmışlar komple arabayı. beş yüz E'lerde etek altı boyalı oluyor. Stopları ise kırmızı. Yani <laughs> bu kadar. Mercedes logosu ve yanda da beş yüz sel yazıyor. Araç güzel. Gerçekten sevdim. Siyah camları var işte. Sunroof var ama gri. Bu ne ya? Şimdi bunu açmaya mı üşendiniz, boyamaya mı üşendiniz, yoksa arabanın gerçeğinde de mi böyle, anlamadım. Altına da bakacak olursak Mercedes-Benz beş yüz Sel, Hot Wheels, Thailand falan filan. Egzozu nerede bunun? Hani egzoz? Ha, burada diferansiyeli yapıyorsun. Aksı falan yapıyorsun, egzoz yapmıyorsun. Yo var ya, yapmış. Tamam bu. Şu egzoz sol iki çıkışlı. Aracımız bu şekilde. Gayet de güzel bir araba. Bunu zaten ra- rafa da koyarız birlikte. Bu rafta güzel durur ya. Diğer aracımız Porsche.
Porsche.
Bunun kartonetinde de aracın önden görünümünü koymuşlar. Yani fena durmamış, güzel durmuş ama bu da filmin neresinde hiç bilmiyorum gerçekten. Filmleri çok detaylı izlemedim. Bizim Emre abi var, E M B Garaj, onu bilirsiniz zaten. Hatta Uras Benlioğlu'yla falan da video çekti. Buradan da selamlar Emre abiye. Bütün filmi en ince ayrıntısına kadar biliyor. Gerçekten bayağı izlemiş filmi. Uras Benlioğlu'yla olan videosunu da izledim. Uras Benlioğlu soruyor işte bu araba neredeydi falan diyor. Adam hani yok şu marketin önünden geçen arabanın park etmişi falan filan her şeyi anlatıyor. Valla güzel izlemiş. Ben açıkçası çok detaylı izlemiyorum. Bu aracımızı da açalım. Ya bak, bana herkes falçata hediye etti. Furkan abi sağ olsun hediye etti. Ee, başka internetten alışveriş yaptığım arkadaşlarım sağ olsunlar yine hediye etti. Kargo ile beraber gönderdiler. Hala falçata bulamıyorum ya. Ne yapayım, yatağımın yanına böyle bir koli alıp koysam mı acaba? Yok yani, aradığım zaman bulamıyorum. Şöyle açtık arabayı da bu arada. Bu ne? Ha şeymiş. Şurayı boyamamışlar falan zannettim de. Bunu da şu şekilde atabiliriz. İşte bu canavar da burada. Şöyle kartonetteki olduğu gibi bakalım. Gerçekten güzel duruyor. Ön farları falan yapılmış. Yapılmış dediğim boya tabii ki ama abi Hot Wheels'ta böyle yani, yapacak bir şey yok. Ve <laughs> ayrıca videoları izleniyor yani, açık konuşmak gerekirse. Ben de Hot Wheels'ı severim. Herkes Hot Wheels'a başladı bu hobiye. Bizim ilk göz ağrımızdır. Ayrıca şöyle güzel şeyler de hoşumuza gidiyor tabii ki. Ön tarafında tampona koymuşlar sinyalleri. Sinyallerin yanında siyah bir boşluk var. Ne olduğunu bilemedim. Ön tarafında yine Porsche logosu var. Güzel yapılmış. Kapı kolunu boyamışlar. O güzel ince bir detay olmuş. Ayna var. Şaşırtıcı. Arka tarafına silecek yapmışlar ha. Silecek de var. Vallahi güzel olmuş. Spoiler'ı da bu Porsche'lerin spoilerları böyle oluyor. Bir değişik güzel duruyor. Uzun duruyor birazcık. Spoiler'ın üstü ise siyah renk. Ve arkada da stopun içinde Porsche yazıyor ve boylu boyunca gelen bir stop var. Stop farı. Plaka boş. Plaka hani sonradan yapılıp takılabilir. Kağıda çıktı alıp yapıştırıyorsunuz. Gayet de güzel oluyor yani, benim yaptığım araçlar vardı.
Çift çıkışlı bir egzoz var. Mercedes gibi sol tarafta ikisi birden değil. Bu ayrı ayrı sağlı sollu egzoz. Ve jantlar. Jantlar gerçekten güzel ve tam Porsche jantı. Bu Porsche'lere uyan bir jant. Ee, Elite altmış, yok Elite altmış dört değil ya, o Hot Wheels'tı. Titan altmış dört diye bir marka var. Onun da burada fotoğraflarını koyarım. O Porsche'lerin de jantları buna benziyor ve gerçekten çok güzel ve pahalı modeller. Gene bir beş altı bin lira var diye biliyorum tanesi. Yanılıyorsam yorumlarda belirtebilirsiniz. Güzel, güzel detaylar yapmışlar. Bu Hot Wheels'ta sevdim. Umarım kısa bir video olmamıştır. Bonus olarak bu aracı da ekleyecektim. Gördüğünüz gibi Mini G T'nin mor bir Nissan Silvia'sı. Bunu bana kardeşim doğum günü hediyesi olarak aldı. Bugün ZakZuk Toys'a gittik. Sağ olsun bana doğum günü hediyesi aldı. Doğum günü beş Ağustos'tu. O zaman hem Instagram hem de ZakZuk Toys kapalı olduğu için alamamıştı. Sağ olsun açılınca aldı. Ve bu arada Mesut abiye de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o da beni unutmamış. Ve bakın şöyle bir tişört getirmiş bana Endonezya'dan. Endonezya model fuarından. Şöyle tek elde biraz zor olacak. Şöyle bir tişört getirmiş. Bu tişörtün ön sol üst kısmında Salo Diecast yazıyor. Bu Salo bir Instagram hesabı herhalde. Bilmiyorum, onun bir dekali var yani. Ön tarafı güzel siyah ama bak arka tarafa geldiğimizde abi böyle bir şey olamaz. Bak. Önce şöyle bir etiketi de var. R otuz beş var üstünde. Liberty Walk body kitli. Ayrıca da şey var. Hızlı ve Öfkeli'deki mavi dekalden var ve bak bak geliyor. Üst tarafta Mini G T. Alta doğru indikçe de R otuz beş. Gerçekten çok güzel bir tişört. Bunun için Mesut abiye çok teşekkür ederim. ZakZuk Toys'a çok teşekkür ederim. ZakZuk Toys'un da Instagram bilgilerini aşağıdan bulabilirsiniz. Orada da zaten videosunu çekmiştik. Şöyle sağ üst taraftan ZakZuk Toys'un gezme videosunu izleyebilirsiniz. Bak vallahi ben normalde bu katlama işine iyi değilim ama çok güzel katladım. Durduğu zaman R otuz beşin yarısı gözüküyor. Güzel fotoğraf çıktı. Ve dediğim gibi büyük ihtimalle bu aracı da başka bir videoda inceleriz. Şöyle araçlarımızı yerleştirelim, ondan sonra da videomuzu kapatalım. Porsche'yi buraya alıyorum. Zaten yer açtım önceden. Mercedes'i de şöyle Mercedes'lerin olduğu rafın tam ortasına koyuyorum. Çünkü tam ortaya koymalık bir araba. Şu beş yüz E'ye bayağı benziyor bu arada. Bakın dediğim şey de buydu. Etek altı boyalı olması. Bu biraz daha koyu gri. Bu ise gıp gri. Gıp gri ne lan? Ve Hot Wheels Premium rafımızın son hali bu şekilde. Bu arada ben video çekerken yeni bir set çıktı. Büyük ihtimalle o seti alacağım. World Tour olması lazım ismi. Buraya fotoğrafını koyarım. Büyük ihtimalle onu alıp incelemesini çekerim diye tahmin ediyorum. O zaman bu videolukta benden bu kadar olsun. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi Hot Wheels videoları çoğalacak ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.